Ay Eltici, geçenlerde beni bir köpek kovaladı. Hoşt, hoşt, hoş dedim gitmedi. Ay bir korktum. Ben çok korktum.
Kurban olduğum eltici. Bizim Kayseri'nin köpekleri hoşla gitmezler ki.
E ne yapacağım ya?
Hoş köpek! Hoş it! Öte git köpek! Hoş diyecek.
Aa, bunlar abim mi aldı?
Evet, abin aldı.
Abim aldı demek.
Seninkilerini de mi abim aldı?
Benimkiler küçük köpekler için.
Benimkiler de Sivas Kangalı için. Bizim mahallede hep kapıda Sivas Kangalı geziyor da elticiğim. Kangallara hoş köpek de dedi. E şimdi kangallar için aldık. Kapı kangal dolu. Sivas Kangalı dolu. Hoş, hoş diyorum gidiyorlar.